Merhaba, Bu rehber videomuzda yurt dışı yerinde pazar araştırması seyahatleri için ihracatçıların devlet desteğine nasıl başvurabileceğini kısaca açıklayacağız. Pazar araştırması seyahatinizden önce görüşme yapacağınız tüm kurum ve şirketlerden randevu almalı, görüşmelerinizin adedinin vakit el verdiğince çok olmasına dikkat etmelisiniz. Az sayıda randevu almak, son anda iptal edilen randevular da söz konusu olabileceği için hem seyahatinizin verimli geçmemesine neden olabilir, hem de belirli bir adette görüşme yapmaz iseniz pazar araştırması desteğinden faydalanmanız uygun bulunmayabilir. Bu nedenle seyahatinize çıkmadan önce sizin için önemli tüm firma ve kurumlardan görüşme randevusu isteyerek planınızı dikkatli bir şekilde yapmalısınız. Pazar araştırması desteğine başvururken pazar araştırması değerlendirme formunuzu doldurmanız gerekecektir. Bu raporda yer alan soruları seyahatiniz öncesinde de incelemenizi, seyahatiniz sırasında da burada yer alan sorular hakkında notlarınızı almanızı hem destek başvurunuz için hem seyahatinizin verimli geçmesi için mutlaka öneriyoruz. Seyahat dönüşü yapacağınız destek başvurusu için ayrıca görüşme yaptığınız kurum, kuruluş ve şirketlerin iletişim bilgileri, görüşülen kişi ve firmadaki pozisyonu gibi bilgilere sahip olmanız gerekmektedir. Bu bilgileri başvurunuz sırasında ilgili formlara doğru şekilde yazarak beyan edebilmek için görüşme yaptığınız kişilerden bilgileri dikkatli şekilde almanızı ve mutlaka notlarınızı kaybolmayacak şekilde elektronik ortamda da saklamanızı öneriyoruz. Pazar araştırması seyahat desteğine başvurunuz sırasında istenecek belgeler temel olarak uluslararası seyahat biletleriniz, uçağa biniş kartları gibi seyahatin gerçekleştiğine dair bilet kullanımı belgeleri, şehir içi ve şehirler arası ulaşım belgeleri, konaklama belgeleri, yurt dışı pazar araştırması desteği ödeme talep formu, imza sirküleri, taahhütname, beyanname, pazar araştırması değerlendirme raporu, görüşme yapılan kurum, kuruluş, şirket bilgi formu, şirketin güncel sermaye paylaşımını gösteren ticaret sicil gazetesi veya pay cetveli, seyahati gerçekleştiren kişinin firmanızla ilişkisine dair kayıtlar, bakanlık tarafından istenebilecek diğer bilgi ve belgelerdir. Belgeleriniz hazır olduktan sonra elektronik ortamda DYS yani Destek Yönetim Sistemi üzerinden bakanlığa başvurunuzu yapabilirsiniz. DYS'deki imza sirküleriniz gibi belgeler halen geçerli ise sizden bu alanda ek belgeler istenmeyebilecektir. Bu nedenle mevcut belgelerinizi kontrol etmeniz ve sadece seyahatinize ilişkin diğer belgeleri başvuru için iletmeniz yeterli olacaktır.
Pazar araştırması seyahatiniz için destek kapsamı bazı sınırlara ve koşullara tabidir. Örneğin, görüşme yapılmayan ülkelere ve şehirlere seyahatler destek kapsamına alınmaz. Görüşme yapılmayan mesai günleri için konaklama ve araç kiralama gibi bedeller desteklenmez. Sadece ekonomi sınıfı uçak biletleri ya da bu miktara kadarki uçak bileti bedelleri destek kapsamına alınabilir. Acentelerden hizmet alınıyorsa belgelendirilmesi gerekir. Desteklenecek tüm ödemeler bankacılık kanalıyla yapılmalı ve belgelendirilmelidir. İngilizce hariç diğer yabancı dillerdeki belgelerin Türkçe tercümesi gerekir. En az 2, en çok 10 günlük geziler destek kapsamına alınabilir. Pazar araştırması seyahatiniz konusunda destek başvurunuza dair ayrıntılı bilgi için Ticaret Bakanlığı web sitesindeki güncel koşulları mutlaka incelemenizi öneriyoruz. Diğer konularda olduğu gibi ihracata yönelik devlet destekleri hakkında da her sorunuz için ZAOZ ihracat uzmanlarına her zaman danışabilirsiniz. Bu rehber videomuzu da izlediğiniz ve bizi takip ettiğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki rehber videomuzda görüşmek üzere.